Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle kolay, evde yapabileceğiniz bir squishy tarifi vereceğim. İlk başta lazım olan malzeme bir sürü sünger. Eğer sünger kullanacaksanız bu şekilde kare kare ya da herhangi bu şekilde kesebilirsiniz. Ayrıca bunun yerine market poşetlerini kullanabilirsiniz. Ee, market poşetleri sizin işinizi görecektir. Makas, bunları kesmek için ya da bant, bantı da kesmek için makasa ihtiyacımız olacak.
Bantlarımız burada.
Evet, biz böyle bantlarımızı kestik. Bir de burada keçeli kalemlerimiz var. Keçeli kalem olmak zorunda değil. Ee, boyayabileceğiniz pastel boya, kuru boya gibi istediğiniz şeyleri kullanabilirsiniz.
Pastel boya.
Şimdi yapımına geçelim.
Şimdi ilk başta istediğimiz şekli kağıda çiziyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yapacağımız şeyleri çizdik gördüğünüz gibi.
Ve boyadık.
İlk olarak çizip boyadık. Şimdi bunların üstüne gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşım da bu şekilde çizdi. Bunların her tarafını böyle bant yapıştıracağız arkadaşlar.
Bantlıyoruz.
Şu şekilde, ama her tarafına bant yapıştırmanız gerekiyor bu şekilde kesintisiz.
Yırtılmaması için.
İsterseniz selo bant kullanabilirsiniz. Ee, daha kolay olmasını isterseniz çünkü büyük ama bizde olmadığı için biz bu şekilde yapıyoruz. Sonrasında etrafındaki fazlalıkları keseceğiz ve sizin yanınıza geri döneceğiz.
Evet, biz şimdi resimlerimizi bantladık. Şöyle.
İstersen.
Şimdi şu şekilde üstüne koyacağız. Ve altta bizim pamukların, işte süngerlerimizin gireceği boşlukta bir yer bırakacağız. Eğer sizin poşetiniz varsa siz daha büyük bir boşluk bırakın.
Arkadaşlar bu arada şu şekilde gösterelim biz size.
Şöyle tam üstüne getiriyoruz. Sonra
Şöyle yani yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta kalacak şekilde bunun tamamını ama bantlıyoruz.
bantlıyoruz.
Tabii ki ilk başta bu kısmı açık kalacak bizim. Ondan sonra oradan sünger dolduracağız. Şimdi yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi sadece burası açık kalacak şekilde şuralarını bu şekilde bantladık.
Bantladık.
Buradan birazdan burada olan süngerlerimizden ya da sizin kendiniz poşetlerinizden dolduracaksınız. İlk bir gösterelim istedik size. Şöyle.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bununki gibi olacak.
Bizimki biraz daha küçük oldu.
İsterseniz biraz büyük yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunun neredeyse iki katı. Evet, şimdi bunun içine süngerlerimizi doldurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. İçine bolca doldurduk. Önü ve arkası işte bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunu bantlarımızla, bizim önceden kestiğimiz bantlarımızla bunu bantlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık biz bu kadar.
Bantladık.
Bantladık ve bu şekilde çok tatlı iki squishy elde etmiş olduk. Siz daha farklı, evet gerçekten marketten aldığınız squishy'ler gibi çok rahat sıkılabiliyor.
Gayet güzel sıkılıyor.
Bunu yapması çok kolay ve bizim zaten süngerlerimiz arttı gördüğünüz gibi.
Ve bir sürü pamuk.
Yapması çok kolay. İstediğiniz gibi on beş dakikada yapabilirsiniz. Malzemesi çok az ve evde bulabilecek malzemeler. Poşetle de aynı sıkma şeyini elde edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.